Bir açıklaması vardır ama e, merhamet etmediğiniz sürece bu iş biraz sıkıntılı. Ki burada asıl merhamet etmesi gereken merci de sizsiniz. İşte araba, e, hayvana o kadar e, hassas bir noktada iş yapıyorsunuz ki e, bu yarın şunu diyordu ya şeyde kitapta, saçınızın telinden yerde bastığınız çöpe kadar her şey sizden şahit olacak. Yani ya öbür dünya kurulduğu zaman elim, ayağım, gözüm bunlar da olacaktır. Ondan emin olun. Bakım evi olmayanlara, olanlar için geçti artık, olmayanlara bakım evi yaparlarsa parasının yüzde altmışını Büyükşehir Belediyesi karşılayacak. Yani bir milyon liralık bir bakım evi yapıyorsanız altı yüz bin lirasını bir
Kontrolün beşte biri kadar güçlü olan kullanmamız gerekiyor kedilerde. Beşte biri. Devamında da sıfır virgül iki mililitre bölü kilogramda ketamin uygulamamız gerekiyor.
Ar- arkada. Teşekkür ederim. İzzet Şahin.